Birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyor. Sefalar getirdiniz. Geldiler. Genel Kurul Kuzey Makedonya Kalkandelen Belediye Başkanı, her iki başkanımıza da plaket takdiminde bulunacaklar.
Doğunun ve Batı'nın birleştiği Anadolu adeta bir görsel. Önemli değerlerini anlatan vakıf kültürü.
Değerli misafirler, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle kurulan 30 ülkeden 1194 üyesiyle Orta Asya'dan Balkanlara kadar uzanan Türk Dünyası Belediyeler Birliği kurulduğu günden bugüne kadar gerek şehirlerimizi gerekse bölgemizi kalkındırmak, tüm üye ülkelerle işbirliği ve dayanışmayı arttırmak, bölge halklarıyla aramızdaki kardeşlik hukukunu pekiştirmek adına önemli çalışmalar kaydetti. Ortaya konan bu başarıyı aramızda birlik ve beraberliğin bir tezahürü olarak görüyorum. Bu çatı altında göstermiş olduğumuz bu birlik ve beraberlik ruhu her türlü sorun ve engelin barış ve kardeşlik yoluyla çözülebileceğini, ortak bir dayanışma kültürü etrafında birleşmenin bölgemizdeki huzur ve refaha yaptığı katkıyı gözler önüne seriyor. Bu anlamda birçok ulusal ve uluslararası yerel yönetime, kurum ve kuruluşa da örnek teşkil ediyoruz. Tüm gönülleri sevgi ve hoşgörü ikliminde birleştiren Hazreti Mevlana, kötü havalarda insan dosta aç olur. Bir araya gelse dost dosta ilaç olur. Bahçede tek gül bir şeye benzemez, öbek öbek olduğunda bahara taç olur. Buyurarak birlik ve beraberliğin kıymetini bilmemizi bizlere öğütlüyor. Temennim odur ki Hazreti Mevlana'nın yaktığı bu sevgi ve kardeşlik meşalesi daima yolumuzu aydınlatsın. Aramızdaki bu birlik ve beraberlik hep diri kalsın inşallah. Türk Dünyası Belediyeler Birliği olarak kuruluşumuzdan bugüne eğitimden dayanışmaya, kültürden sanata birçok faaliyette bulunduk. Türk Dünyası Belediyeler Birliği olarak bölgesel ilişkilerimizi güçlendirmek ve dayanışmamızı arttırmak amacıyla Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Hazar İbrahim, Bosna Hersek'in Ankara Büyükelçisi Adis Alagiç, Irak Türkmen Cephesi Kerkük Milletvekili Erşat Salihi, Filistin El Halil Belediye Başkanı Tayser Ebu Seniye, Mescid-i Aksa İmam Hatibi ve Kudüs Yüksek İslam Heyeti Başkanı Şeyh İkrime Sabri, Pakistan İslam Cumhuriyeti'nin Ankara Büyükelçisi Muhammed Sirus Sayzat ve Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Vasil Bodnar ile bir araya geldik. Bu vesileyle Türk Dünyası Belediyeler Birliği çatısı altında bir taraftan da yerel diplomasi faaliyetlerini yürütüyoruz. Ayrıca Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Güzelyurt ve Gazi Magos'u, Azerbaycan'ın Gence ve Kelbecer, Özbekistan'ın Semerkant, Somali'nin Mogadişu, Lübnan'ın Beyrut ve Kırgızistan'ın Biskek şehirleriyle de kardeş şehir protokollerimizi imzaladık.
2021 yılında Dünya Miras Şehirleri Uluslararası Avrasya Konferansı, Heritage İstanbul Fuar ve Kongresi, Uluslararası Türk Dünyası Bilim ve Kültür Şenliği gibi birçok kültürel etkinliği de Türk Dünyası Belediyeler Birliği olarak gerçekleştirmiş olduk. Ayrıca pandemi sürecinde, Covid-19 pandemisi sürecinde de Belediye Akademisi projesiyle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Karadağ, Kosova, Kuzey Makedonya, Özbekistan, Kırgızistan, Moğolistan, Azerbaycan, Hırvatistan, Arnavutluk ve Bosna Hersek'teki paydaşlarımıza eğitim ve bilgi tecrübe paylaşım programlarında bulunduk. Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin kuruluş amaçları doğrultusunda her yıl gerçekleştirilen lisansüstü öğrencileri destekleme programı kapsamında öğrencilerimize destekler vermeye devam ediyoruz. Ayrıca Kapalı Maraş'ın açılması konusunda Türk Dünyası Belediyeler Birliği ve Konya Büyükşehir Belediyesi olarak çeşitli faaliyetlerde bulunarak bu bölgenin tekrar insanların kullanımına açılmasıyla ilgili faaliyetleri de yürüttük. İnşallah bugün Bursa'da bulunuyoruz. Bursa çok önemli bir programa ev sahipliği yapıyor. İfade etmiştim. Türk Dünyası Kültür Başkentliği programını gerçekleştiriyor. Biz de Konya olarak önemli bir organizasyona hazırlanıyoruz. İnşallah 9 Ağustos <clears throat> tarihinde İslami Dayanışma Oyunları Konya'da gerçekleşecek. Bu vesileyle tüm katılımcı ülkelerimizi İslami Dayanışma Oyunları'nda da aramızda görmekten büyük bir mutluluk duyacağımı burada ifade etmek istiyorum. İnşallah Konya'da 56 ülkeden 3000'e yakın sporcunun katılacağı önemli bir etkinliği de İslam dünyası adına gerçekleştirmiş olacağız. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da şehirlerimize, ülkelerimize ve bölgemize verdiğimiz katkılarla kültür ve medeniyet coğrafyamızı daha ileri seviyelere taşımaya devam edeceğiz. Hazreti Mevlana'nın bize kırıkları sarıp onarmak, sırları örtmek yaraşır sözünden aldığımız ilhamla huzur ve barış içinde birlik ve beraberlikle çok daha güzel yarınlara yürümeye devam edeceğimizden şüphem yok.
Ama bugün 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti Bursa'da sizleri ağırlamaktan da son derece mutluyuz. Tabii Türk Dünyası Kültür Başkenti bize çok ciddi heyecan verdi. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla da biz bu tür organizasyonlar sayesinde hem tanış oluyoruz hem de fikir alışverişinde bulunuyoruz. Bu yıl haliyle şehrimiz Türk dünyasının kalbi oldu. Biz de Türk misafirperverliğini ortaya koymaktan son derece mutluyuz. İnanıyor ve ümit ediyorum ki özellikle şehir dışından, ülke dışından gelen misafirlerimiz inşallah Bursa'dan ayrılırken hoş bir sadayla ayrılırlar ve birer Bursa elçisi olarak da gittikleri yerlerde bizim adımıza olumlu kanaatler belirtirler. Adı her ne kadar Türk Dünyası Belediyeler Birliği olsa da ben Uğur Başkanımıza da sabah kahvaltıda söyledim.
Aslında bu gönül coğrafyası Belediyeler Birliği demek lazım. Çünkü burada Balkanlardan, Kafkaslardan, yine Orta Doğu'dan, farklı coğrafyalardan çok kıymetli, hatta Afrika ülkelerinden çok kıymetli misafirlerimizi, dostlarımızı görüyorum. Tabii Bursa ile alakalı çok şeyler anlatabilirim size. 18 yıldır fiili belediye başkanlığı yapan bir kardeşiniz, arkadaşınız olarak. Ama az önceki filmde, sinevizyonda arkadaşlarımız Bursa'yı kısaca sizlere tanıtmaya çalıştılar. Farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir şehir Bursa. Bitinya'dan Roma, Bizans'a, Anadolu Selçuklu'dan erken Osmanlı'ya varana kadar Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren de Bursa gerçekten çok önemli bir nirengi noktası olmuş. Burası bir sanayi şehri, burası bir tarım şehri, burası bir kültür sanat şehri, spor şehri. Velhasıl Bursa bütün güzellikleri bağrında barındıran bir şehir. 6 tane padişahın, onlarca evliyanın metfun olduğu bir şehir Bursa. Tabii o dönemin izlerini de ziyadesiyle bağrında taşıyan bir şehir. Kıymetli başkanım malum Selçuklu'ya başkentlik etmiş Konya'nın başkanı. Bizler de Osmanlı'yı kurmuş şehir ve Osmanlı ilk başkentlik etmiş şehrimize arkadaşlarımızla birlikte hizmet etmeye çalışıyoruz. Aslında ülkemizin her bir köşesi, sizi temin ederim ki aynı güzelliğe, aynı heyecana sahip. Ben sözlerimi çok uzatmak istemiyorum dedim. Tabii bugün burada çok önemli oturumlar gerçekleştirilecek ve inşallah bir neticeye varılmaya çalışılacak. Türk Dünyası Kültür Başkentliği dolayısıyla biz de farklı organizasyonlar yaptığımızda şunu ifade ettim. Bu özellik bize bir sene kalacak. 1 Ocak tarihinde başladı. 31 Aralık 2022 tarihinde Türk Dünyası Kültür Başkentliğimiz sona erecek. Ama bu misyon hep bizdeymiş gibi hareket edeceğimizi ifade ettim. Çünkü çok güçlü bir Türk Dünyası coğrafyası var. Çok güçlü bir gönül coğrafyamız var. Farklı sebeplerle bugüne kadar belki ayrı gayrı düşünmüş olabiliriz. Bir araya gelememiş olabiliriz. Hatta bir dil birlikteliğimiz bile olamayabilir. Ama ben inanıyorum ve ümit ediyorum ki kısa bir süre önce Türk Dünyası Gençlik Buluşması gerçekleştirdiğimizde genç kardeşlerimize de 7 Türk Dünyası'ndan gelen genç kardeşlerimize de aynı şeyi ifade ettim. Bu bir araya geliş, bu bir arada oluşun ben orta ve uzun vadede çok ciddi hem iktisadi anlamda hem kültürel anlamda hem de güç ve dayanışma anlamında çok önemli şeyleri bize kazandıracağını yürekten inanıyorum. Tabii Türk dünyasının ortak değeri Yunus Emre Hazretleri'nin ifade ettiği gibi gelin tanış olalım, İşi kolay kılalım felsefesi, anlayışı aslında bizim şiarımız olması gerekir diye düşünüyorum. Ve dolayısıyla da ben Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin bu amaca hizmet ettiğini biliyorum. Uğur Başkanımızın da aslında hem Tarım Şehirleri Belediyeler Birliği Başkanı olması, hem Konya Büyükşehir Belediye Başkanı olması, Konya ki Türkiye'mizin 6. büyük vilayeti, yani bu sorunlarının, sıkıntıların ne kadar olduğunu bilen birisiyim ama ona rağmen konu Türk Dünyası Belediyeler Birliği olduğunda ne kadar özel düşündüğüne bizatihi şahidim. Ya şuraya şunu yapabilir miyiz, buraya bunu yapabilir miyiz heyecanını taşıdığına çok iyi şahidim. Tecrübe paylaşımı, bilgi alışverişi, fikir teatisi zamandan ve emekten tasarruf sağlama anlamına gelmekte. Ve ben 18 yıldır belediye başkanlığı yapan birisi olarak söylüyorum. Bu işin okulu falan yok. İyi mühendis olmak, iyi belediye başkanı olmak demek değil. İyi finansçı olmak da iyi belediye başkanı olmak demek değil. Belediyeciliğin içinde finans da var, insan psikolojisi de var, proje yönetimi de var, farklı farklı işte mühendislik alanları da var. Velhasıl zaten ekiplerimizle biz bunları sevk ve idare etmeye çalışıyoruz. Önemli olan bu paylaşımları karşılıklı yapabilmek. Bu noktada Bursa olarak elimizden gelen herhangi bir konu varsa bunu ardımıza koymayacağımızdan özellikle ifade etmek istiyorum. Ben çok kıymetli başkanımıza bizlere burada Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin üyelerini misafir etme şansını sağladığı için kıymetli dostum Uğur İbrahim Altay'a çok teşekkür ediyorum. Sizleri tekrar tekrar Bursa'ya beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Yine Kazakistan, Kırgızistan.